Kuaför salonunda çalışan Elif Bilgin bankaya yatırmak üzere yüz bin lirasını yanına aldı. İşte bu dolabın içerisine koydu. İddiaya göre işe yeni başlayan şüpheli ise o parayı alıp kayıplara karıştı.
Hatay'dan geldim. Depremden sonra buraya yerleştik. Ee, çalışmaya başladık. Bir şekilde mücadele ediyorum benle çocuklarım. Buraya geldikten sonra bir salona işe başladım. Başladıktan sonra bir arkadaş yanımızla birlikte çalışıyoruz. O da benim cüzdanımı alarak kaçtı gitti. İçinde yaklaşık yüz milyara param vardı. O günde ben tesadüf olarak paramı yurtta kaldığımız için o parayı ben orada bırakamazdım. O günde bankada yatıracaktım. İşim vardı, yatıramadım. Arkadaş da beni takip ederek, benimle bir de arkadaşım dışarı çıkana kadar bizi takip ederek arkamızdan kameranın fişini çekip de o emin değildi çekip çekmeyeceğinden, kendini dolaptan açıyor dolabı ve benim çantamdan cüzdanımı alıp saat üç gibi kaçıp gidiyor buradan. Gidiş o gidiş. Bizim arkadaşa da birine dedi ki oğlumun e, hastaneye götüreceğimi söyledi. Öbür arkadaşa da dedi ki benim arkadaşım gasp edilmiş, o hastaneye gideceğim. Gidiş o gidişte. Kendisini aradık. Polisleri çağırdım. Gel ifadeni ver. Ha şimdi gelirim, biraz sonra gelirim. Maalesef gelemedi. Annem işte param yok dedi. Cüzdanımda hiçbir kuruş yok dedi. Gelemem, nasıl geleyim? Karakola gittikten sonra yine tekrar arkadaşı aradık. İfadeni gel ver diye. Gelemedi, kabul etmedi ama e, kamerada gözüküyor kendi aldığını. Ceketi üzerinde olduğu halde o dolabın açması tek amacı vardı. O çantadan benim cüzdanımı alması. Hiçbir eşyası yoktu. Ve sadece ceketi vardı. O cekette de bütün gün boyu üstündeydi. Daha önce iki gün öncesi bizden borç istedi. Benden bir de bir arkadaş daha vardı. Borç istedi bizden. Yok dedik biz. İki gün sonra benim doğum günüm oldu. Bizim salon sahibinin kızı sağ olsun bana hediye getirmiş. Gram altın getirmiş. Ondan, ondan herhalde beni takip ederek derdi herhalde ben o gram altını alırım çıkarım. Ben ne bileyim böyle olacağını. Yani boğazımdan kestiğim parayı, yemedim içmedim biriktiğim parayı böyle alıp da gitmesi, ben haram et şey yapmıyorum yani, helal etmiyorum. Evim, iş yerim yıkıldı. Yıkıldıktan sonra biz işte buraya yerleşmeye Çaba çalışıyoruz belli çocuklarım. Evet, kendi ifade verdi. İfade verdikten sonra e, maalesef savcı onu serbest bıraktı. Cüzdan gözükmüyormuş. Gözükmediği için kendini serbest bıraktı.
Ee, biz Elif ablayla e, dışarı oturmaya çıkacağız. E, kol kola girdik gidiyoruz. Bunlar zaten kamerada gözüküyor. E, biz çıkarken e, iki saniye ya da iki dakika sürmeden arkamızdan çıkıyor ve e, arkamızdan bu şekilde takip ediyor. Bakıyor bize, geliyorlar mı gelmiyorlar mı diye. E, sonrasında dolabın kapağını açıyor ve orada bir beş on dakika oyalanma süresi oluyor. O anda zaten e, sağ cebinin, montunun içine bir şey koyuyor. Ve koyduğu zaten e, net olarak gözükmüyor ama koyduğu belli. Oradan bir şey alıyor. E, sonrasında tekrar mutfağa geçiyor. Sonrasından ben mutfağa geliyorum. E, bize diyor ki şey diyor, ya işte arkadaşım gaspa uğramış, e, benim çıkmam lazım. Ya biz de inanaraktan hiçbir şey demiyoruz. Diğer arkadaşımız da, çalışan arkadaşımıza da diyor ki benim çocuğum rahatsızlandı, hastaneye götürmem lazım. Ve bu olaydan aldıktan beş dakika sonra hızlı bir şekilde dükkandan gidiyor. Abladan da birkaç gün öncesi diğer arkadaşımızdan da borç para istiyor ve bunlar da zaten durumunu bildiği halde izah ediyorlar. Bizde bu kadar e, nakit falan yok. Kamera sistemi aktif değil. Hiçbir şekilde gözükmüyor ve fişi çekilmiş. Ve normalde biz, e, ben kaç yıldır burada çalışıyorum. Kamera sisteminin nerede olduğunu henüz daha bilmiyorum. Çekildikten sonra zaten aktif hale geliyormuş. Yani çalışıyormuş, çekiyormuş, çekim yapıyormuş. O sandı ki herhalde çekmeyecek.
Biz buradan çıkıyoruz. Benle arkadaşım dışarı çıkıyoruz. Öbür arkadaş da bizim arkamızdan gelip de bizi takip ediyor. Şöyle bakıncasına bakınıyordu ve emin oldu oturduğumuzdan. Sonra dolabı açıp şöyle bu şekilde benim çantama yönlendi. Çantamı açtı, cüzdanını sağ ceketin içine koydu, öyle çıktı gitti. Siz burada